Muhabbet kuşlarındaki bir problem. Şu an kabarma var, görüyorsunuz. Sorun tam olarak neydi kardeş?
Sorun tam olarak
Evet.
2 günden beri böyle bitkin şeklinde, kabarık şeklinde.
Yaklaşık 2 gündür bu şekilde.
Evet. Ve bir günde kan şeylerini gördüm.
İshal kaç gün önce oluştu?
İshal 3-4 gündür var.
3-4 gündür ishal var.
Evet. Bir gün kanı gördüm.
3-4 gün sonra kan oluştu.
Evet.
Evet, ishallerinde kan var.
Ve bir de durma ötüyorlardı böyle, şu anda bitkin şeklinde.
Tamamen bitmişler. Yem olarak yem değişikliği yaptın mı hiç?
Yok. Aynı yer.
Aynı yem yiyorlar sürekli.
Evet.
Bulunduğu yer sıcak mı?
Bulunduğu yer sıcak.
Soğuk değil.
Yok.
Aha. Kümes şey temizliğini yapıyor musun?
Her gün temizliği, her gün yemini değiştiriyorum, her gün suyunu değiştiriyorum.
Temizliğini yapıyorsun.
Evet. Ya alalım zaten bir ay falan olmadı.
Hı hı. Evet arkadaşlar, ishalleri biliyorsunuz. Birkaç çeşit, yani farklı farklı hastalığa bağlı ishaller var. Kanı gördüğümüz zaman zaten en çok kanlı ishal yapan hastalık Eimeria dediğimiz mikrobun oluşturduğu koksidiyoz. Şu an koksidiozis teşhisini koyabileceğimiz bir hastalık. Koksidiyoz hastalığının tedavileri biraz farklı arkadaşlar. Her ishal giderici ilaç koksidiyozun tedavisini yapmayabilir. O yüzden özellikle hastalık teşhisi tedavi açısından oldukça önemli. Antibiyotik mi verildi?
Şu ishal için verdi.
Aç bakalım onu.
Bunu da ya dün aldım bunları.
Kanlı ishal var mıydı dün?
Kanda mı?
Hı hı.
Dün vardı.
Dün yani kanlı ishal görüldü mü bu ilaç verildiğinde?
Evet. İşte dün ilacı verdim, hala da kan var.
Tamam. Herhangi bir düzelme falan olmadı değil mi?
Yok. Hiç. Daha beter erkek çöktü yani.
Hı hı. Evet arkadaşlar, daha önce evet arkadaşlar, ishallerden hayvanları korumak için mutlaka bir probiyotikle desteklemek lazım. Düzenli olarak probiyotik vermek lazım. Bağırsaktaki enfeksiyonları durdurmak lazım. O yüzden piyasaya yeni çıkmış ve özellikle Çukurova Üniversitesi'nde bir yıllık çalışmayla geliştirilmiş bir ürün, oldukça faydalı.
Faydası.
Özellikle ishal hastalıklarının tedavisinde de yapılan tedaviye ek yardımcı olarak da kullanılıyor. Katkı sağlıyor, iyileşmeyi hızlandırıyor. Bu üründen Kullandığınız takdirde bu tür problemlerin önüne geçmeniz olası. Koksiyoz daha çok kümes temizliğinin yapılmaması, kafes temizliğinin yapılmamasına bağlı da gelişebiliyor. Yine bazı durumlarda da sekonder enfeksiyon olarak da ikincil bir enfeksiyon olarak da ortaya çıkıyor. O yüzden mutlaka hastalığı teşhis edip tedaviyi ona göre yapmak lazım. Arkadaşımız birkaç gün tedavi yapmış ama tedavi olmamış. Çünkü muhtemelen koksiyozun kullandığı koksiyozun ilacı değil. Hastalığımızın teşhisini koyduk. Kanlı ishal dedik. Koksiyoz dedik. Bunun tedavisi farklı. Tedavide mutlaka veteriner hekim arkadaşlardan destek alın. Onların size önereceği ilaçları kullanın. Koksiyozun zaten birkaç tane ilacı var. Ve tedavide kesin sağlayan ilaçlar. Çok zor bir tedavisi yok. Ama ilerlemişse hastalık, bağırsak bütünlüğü bozulmuşsa biraz sıkıntılı olabilir. Tedavi zor olabilir. O yüzden mutlaka tedavinin yanında bağırsak sisteminde koruyucu, bağırsak sisteminde epitelleri iyileştirici de destek tedaviler yapın. Biz bu amaçla R-Canina yeni üretilmiş ürünü öneriyoruz arkadaşlar. Bu ürün bağırsak bütünlüğünü hem koruyor, hem epitellerin iyileşmesini sağlıyor, hem de ishale de destekleyici olarak durmasında yardımcı oluyor. Tutalım. Uygulaması kolay. Ağızdan da uygulayabilirsiniz. İçme suyuna da ağızdan bir damla. Diğer kuşumuzu alalım. Tedavi boyunca 3-4 gün kullanabilirsiniz. Kullanımı kolay. Ağızdan birer damla muhabbet kuşlarına olabilir. İçme suyuna da koyun. Suluğunuzu bu şekilde çeyrek yapın. 5-10 damla damlatın. Yine düzenli olarak aylık içme suyuna da aylık kullanabilirsiniz. İştahını açar. İyileşme süresini hızlandırıyor. Tedaviye destek oluyor arkadaşlar. Bu kesinlikle bir ilaç değil. Aklınızdan çıkartmayın. Hayvanı tedavi yapmaz tek başına. Sadece bağışıklık sistemini kuvvetlendirir. Vücudu hastalıklara karşı korur. Bu ürünün özelliği o. Kesinlikle bir ilaç değil.
Koksidiyoz içinde, tamam mı? Günlük suyuna yarım gram, şöyle gene yarım yaparsınız. Yarım gram günlük 4 gün boyunca bundan takviye yaparsınız. Yine özellikle A vitamini arkadaşlar, koksiyozda mutlaka destekleyici olarak, vitamin olarak A vitamini içeren vitaminlerden de vermeyi unutmayın.